Seviyorum sormadan, öpüyorum durmadan.
Yaslanmaya bir dağlar, tut defterini bağla. Aramızda karlı dağlar, hasretin var mı canlar?
Evet, açılıyorum. Birden gireceğim. Allah! Allah! Ayağıma bir şey dolandı. <laughs> Farklılıklar bizim işimiz. Bir farklılıkla daha başlayayım istedim. Şu arkamda görmüş olduğunuz alan aslında festival alanı. Cumartesi sabahı saat 10'dayız şu anda. Bugün size festivali gezdireceğim. Festivalde neler yapılıyor, ne etkinlikler var, kimler katılmış, nasıl bir festival, bunları göstereceğim. Pazar sabahı da değerlendirmesini yapar. Buradan ayrılırız. Bu bölümü böyle bitiririz. Güzel bir açılış olduğunu düşünüyorum. Gerçi güneşi de tersimize almışız ama görünmüşüzdür. Hazırsanız Aliağa İki Teker Festivali'ne başlıyoruz. Saat şu anda 12-12.30 civarında. Aslında etkinlikler net olarak tam olarak başlamadı. Cumartesi günü fuarın en etkili, en eğlenceli, en cafcaflı olacağı gün. Çünkü pazar günü insanlar toparlanacak, gidecek. Pazartesi mesai var biliyorsunuz. O yüzden cumartesi günü sabahından başlayayım istedim. Önce size bu mekanı bir gezdireyim. Nasıl bir yermiş görün. Çünkü ilk defa düzenlenen bir festival bu Aliağa'da. İlk defa birincisi düzenlenen bir festival. Alanı bir gezdireyim. Daha sonra etkinlikleri göstermeye çalışacağım. En sonunda da bir değerlendirme yaparız. Nasıl bir festival oldu? Güzel mi oldu? Seneye düzenlendiğinde tekrar gelinir mi, gelinmez mi? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Hemen kameramı çevireyim. Şimdi şu sol taraftan, sahnenin solundan başlıyoruz. Burada tişört, buff, bandana satan Batu 99 ismindeki bir mağaza var. Hemen yanında Aliağa Spor Kulübü'nün bir otobüsünü görüyorsunuz burada. GP Composite de bir stand kurmuş. El sallıyorlar, kolay gelsin. GP Composite'in bir standı var ve burada her zamanki gibi festivallerin vazgeçilmezi olan Hero motosikletlerinin tırını görüyorsunuz. Burada sıralamışlar bu şekilde, merhabalar. Hemen yanında da sahneyi görüyorsunuz. Bu sahnede bu akşam Doğukan Manço olacak. Tabi arada gruplar da çıkıyor, alt gruplar da çıkıyor. Güzel, eğlenceli ve büyük bir sahne. Tabi belediye destekli olduğu için bu kadar büyük bir sahneyi kurabilmişler. Hemen buraya döndüğümüzde burada turuncu takip sistemlerini görüyoruz. Putoline marka yağların standını görüyoruz. Festivalin ana sponsorlarından olan Quick Sigorta'nın bir standı var burada.
Quick Sigorta'nın bu Özgür kardeşimizin motosikletini de burada sergilemişler. Hemen yanına döndüğümüzde yine festivallerin vazgeçilmezi olan NGK bujilerinin bir standını görüyoruz. NGK da aynı zamanda yine bu festivalin sponsorlarından. Hemen yanında hiç görmeye alışık olmadığımız Asterion'un bir standı var burada. Asterion burada güzel bir Goldwing'i, eski kasa Goldwing'i buraya koymuş. Çok da güzel bir manken kızımız var burada. Balat uzmanı Kenan abimizin kurduğu bir stand ve Asterion biliyorsunuz, ona özellikle değineyim. Kanalımızın da sponsoru. O yüzden azıcık torpil geçeyim Asterion'a. Aslında hiç katılma niyetleri yoktu ama ben dedim ki hani katılalım beraber. Güzel olur. Çünkü bu tarz etkinliklerde, festivallerde marka hakkındaki soru işaretlerini giderecek etkileşimler yaşanıyor, sağlanıyor. Biraz da benim tavsiyemle, benim isteğimle katıldılar buraya. Güzel de oldu. Bir de indirim yakaladık burada. İzmirli motosikletler ucuza akü alacaklar burada. Böylelikle Asterion standı da göstermiş oldum. Hemen yanında Mehmet abimizin standı var. Formula sıvılarını biliyorsunuz, aynı zamanda XCP. Kolay gelsin abi. Her festivalin vazgeçilmezi Mehmet abimiz. <laughs> Hemen yanına doğru gidiyoruz. Anlas tabii ki festivallerin vazgeçilmezi, Ege bölgesi temsilcisi olarak Anlas da burada. Lastiklerini sergiliyorlar. Buraya doğru gidelim. Burada yine Gezgin Sele ismindeki bir standı görüyoruz.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Hakan Candanlı.
Ah kardeşim benim, ne yapıyorsun? Bir gösterin olacak bugün herhalde.
Teşekkür ederim abi. Evet, bugün saat 5'te bir motor şovumuz var. Herkesi
Motorun da orada gördüğüm kadarıyla.
evet, Egem Garajı park ettik.
Hakan Canlamlı'yı da tanıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Stand gösterisi yapıyor.
Evet.
İsmini mutlaka bir yerde duymuşsunuzdur. Burada birazdan bir gösteri yapacak. Onu da size göstereceğim.
Aynı zamanda Yamaha sporcusuyum.
Süper. Heyecan var mı?
Heyecan artık yavaş yavaş kalmamaya başladı abi.
Kanka zemin ama biraz sıkıntılı bir zemin.
Burada yapmıyorum abi.
Nerede yapacaksın?
Asfalt alan var ya girişte. Sıfır asfalt süper olacak diye düşünüyorum.
Ha tamam. Tamam.
Bakalım.
Takip edeceğiz. Dikkatli kullan.
Teşekkür ederim. Kazasız belasız sürüşler.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hemen yanında da Egem Reklam Garaj Sistemleri Tente'nin bir standı var. Kolay gelsin. Burada sevgili kardeşimin intercom standı var. Gösterelim. Markan neydi senin kanka?
Motor Riders Intercom ve aksesuar.
Motor Riders intercom ve aksesuar. Şu tarz interkomlar getiriyor kendisi. Kameralı interkomlar falan. Burada motorun aldığı kadar böyle telefon tutucuları falan motoruna yüklemiş, gelmiş standı açmış.
Aynen.
Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hemen yanında da tabii ki alkol almak isteyenler için meşrubat satış noktası diyor ama bira satış noktası var. <laughs> Ve merhabalar. CF Moto ve Polaris'i zaten göstermeme gerek yok. Çünkü biz şu iki tane motosiklette birlikte geldik CLX'de. Birini Oktay abi kullandı, birini ben kullandım. Bu ATV'leri de bir çekiciye yükleyip getirdiler ve burada büyük bir stand açtılar, stand kurdular. Ve hakikaten etkili oldu. Bu iki motosikleti çok merak eden varmış. Böyle etrafında akşam saatlerinde toplananlar, inceleyenler, kalitesine hayran kalanlar falan çok fazla oldu. İyi ki de böyle bir şey yapmışız dedirtti bize. Hemen yanında da Oktay abinin yeni markası.
Bünyesine katmış olduğu Polaris ATV'nin böyle kocaman bir standı var. Çadırı gerçekten çok güzelmiş bu arada Polaris'in. <laughs> Ya normalde ATV'yi falan UTV'nin çok güzelmiş demem lazım ama çadır çok dikkatimi çekti. Oktay abi de şu anda çadırın dengesiyle uğraşıyor. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Dünkü rüzgardan sonra düzeltmek gerekiyor.
Ha süper abi, kolay gelsin. Bu arada Polaris ATV'leri bilenler mutlaka bilir. ATV UTV deyince Polaris önemli bir markamızdır. Oktay Motor'un bünyesine katılmış. Bu arada dün öyle bir rüzgar vardı ki, öyle bir rüzgar vardı ki inanılmaz seviyede bir rüzgar vardı. Hani şu sesi almama imkan olmayacak seviyede bir rüzgar vardı. Allah'tan bugün o rüzgar yok. Şimdi size çadırımı göstereyim. Şöyle döndüreyim. Farkındaysanız sahne orada. Benim çadırım burada. <laughs> En güzel yere çadırı kurdum. Daha sonra sağ olsun buradaki Aliağa'daki tanıdıklarımız, dostlarımız sayesinde bir elektrik hattı çektik buraya. Fişim de var. Yani bilgisayarımı, laptopumu buradan şarj edebiliyorum. Bataryalarımı şarj edebiliyorum. Bir kampçı için en önemli şey bence elektrik. Eğer kamp kurulan yerde elektrik varsa orada sınırsız kamp yapılabilir. Bence, kişisel fikrim. Şimdi sahne olan bölge böyleydi. Şu şeritten itibaren bu tarafa geçtiğimizde artık burada böyle çadır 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 çadır, her yerde çadır var görmüş olduğunuz gibi. Şurada Big Mok, burada Eskişehir Motosiklet Kulübü gibi kulüplerin flamalarını, logolarını, amblemlerini görüyoruz. Normalde ben buraya gelirken çok fazla katılım olmayacağını düşünüyordum. Çünkü benzin biliyorsunuz 26 TL, 26.42 TL bugün itibariyle, 4 Haziran itibariyle. Biz bu bölümü yayınladığımızda kaç lira olacak bilmiyorum ama hani bu kadar yüksek benzin fiyatlarının olduğu dönemde hani çok fazla katılım olmaz diye tahmin ediyordum ama tahminimden çok daha fazla katılım var. Siz de farkındasınız, çadırları böyle sıra sıra dizilmişler. Merhabalar efendim. Nereden geldiniz efendim?
Muğla Milas.
Muğla'dan.
Bap Riders.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Siz
Bob Riders. Merhabalar, afiyet olsun. Nereden geldiniz efendim? Antalya'dan. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler. Farkındaysanız böyle Afrika Twin'ler falan da var burada. Eski tarz chopper'lar var, CRF'ler var, eski V-Strom'lar falan var. Daha çok böyle Afrika Twin ağırlıklı gibi de gördüm. Burada Varadero falan var. Daha böyle arazi motorları var gibi. Burada bir Tracer 700 gördüm mesela. Merhabalar. Kolay gelsin. Nereden geldiniz? Ha buradan, buralısınız. Tamam. Burada MT7 var. Sadece tabii arazi motorları yokmuş. MT7 de var mesela. İşte Tenere 1200 var. Pulsar var. Burada böyle motorları park edenler etrafına çadırla kapatmışlar. Yani hem motorlarını çadırlarının yanına almışlar hem de alanı kapatmışlar böyle gruplar olarak. Burada Freeman isminde bir grup var. Motosiklet kulübü Freeman Türkiye diye. Burada X-Max, V-Strom, Yamaha R25 vesaire gibi modelleri de görüyoruz. Merhaba, nereden geldiniz?
Konyalıyım, İzmir'den geldim.
Ha buralısın, tamam. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> İyi eğlenceler. Farkındaysanız kamp alanında böyle ağaç yok maalesef. Güneşin böğrüne kuruyorsunuz. Aslında alan çok güzel, mekan çok güzel. Bir festival düzenlemek için gerçekten hani bir festival düzenleyeyim deseniz hakikaten burada düzenlenir. Çok güzel bir alan ama maalesef ağaçlık alan çok az. Ama burada hani rüzgardan bahsetmiştim ya, çok şiddetli rüzgar var. Fena, hani sesi bile almıyor falan demiştim ya. Buranın rüzgarlı olması aslında burası için avantajmış. Çünkü şu anda rüzgar yok.
Abimiz bu arada.
Evet, merhaba.
Merhabalar. Çapırcı abimiz. Afiyet olsun, merhabalar. Nereden geldiniz hocam? Ha, yakın buradasınız yani. <laughs> Aynen. İyi eğlenceler. Edremit Körfezi Motosiklet Kulübü var aynı zamanda burada. Yine aynı şekilde bir tane çardağı kapatmışlar. Çardakların olması güzel. Ağaçlıkta alan yok dedim ama çardaklar var. Hani çadırlar belki şeyin altında değil, ağaçların altında değil ama çardaklar gölgelik görevi vazifesi görüyor burada. Afiyet olsun. Nereden geldiniz? Soma. Soma. Ha, yakınsınız, tamam. Soma Motosiklet Kulübü mü? Tamam. Siz bizdensiniz, yabancı değil. Tamamdır. <laughs> Afiyet olsun. Şurada 3-4 sıra ağaç var. Bu ağacın altında çadır kuranlar, kamp kuranlar ki Balıkesir Motosiklet Kulübü'ymüş onlar. <laughs> Bunlar şanslı abi. Sabah rahat uyuyabilirler yani, çok böyle terlemeden. Kamp alanından çıktıktan sonra da hemen sahil kenarındasınız. Şimdi sabah denize girdiğim yeri göstereyim size buradan. Uzaktan göstereyim tabii. Diğer tarafta da deniz var ama oranın rüzgarlı olduğu için, bulanık ve dalgalı olduğu için orada denize girmek çok keyifli değil. O yüzden burası farkındaysanız böyle çarşaf gibi. Merhabalar, kolay, iyi eğlenceler. Zaten hem vatandaş gelmiş buraya hem motosikletçiler gelmiş. Böyle çarşaf gibi denizde denizin, plajın tadını çıkarıyorlar. Evet, bu tarafta böyle hani parke taşla döşenmiş. Burası biraz daha böyle hani şey gibi. Gelen insanlar, burası ağapark diye geçiyor ya. Gelen insanlar burada sıra sıra hem burada kurulmuş olan standlardan işte alışveriş yapıyorlar, kahve içiyorlar, çay içiyorlar vesaire. Hemen yanına geçip de burada plajda eğlenebiliyorlar. Ama şimdi bu alanda motosiklet festivali yapıldığı için o yüzden biraz daha böyle motosikletçi ağırlıklı aslında burası. Burada boşnak böreği satan bir stand var. Burada motorlar park edilmiş. Hemen yanında Helvacı Yakup'un bir standı var. Hemen yanında Yelekli Adam isminde bir stand görüyoruz. Burada herhalde granaj parçaları ve ne olduğunu da sorayım. Abimiz selam verdi. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam İzmirli misiniz?
Ankara'dan geliyorum ben.
Ne yapıyorsunuz peki? Ne üretiyorsunuz?
Motosiklet parçaları, grenajlar, çamurluk, aksesuarlar. Bunların hepsi elle yapılıyor.
Peki her modele özgü mü üretiyorsunuz? Yoksa çalıştığınız modeller var mı?
Genelde custom parçalar bende.
Ha, custom.
Tabii isteğe göre, kişiye, motora özel.
Yani ben mesela custom özel bir motor yapmak istesem, size desem ki şöyle bir parçaya ihtiyacım var desem, yapabiliyor musunuz abi?
Üretiyoruz tabii.
Nereden ulaşıyoruz?
Şurada sosyal medya hesaplarım.
Yelekli Adam sosyal medya hesaplarından ulaşabiliyorsunuz abimize. Güzel oldu abi sizi öğrendiğimiz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hemen yanında bir tane böğürtlen şeyci var, eklerci var. Yine motorlar var aralarda. Boşluklara her yere motor park edilmiş. Hemen onun yanında başka bir stand var. Hediyelik eşya gibi bir stand. Zippo çakmaklar falan satıyorlar. Burada Çaykur'un bir standı var ve ücretsiz çay hediyesi var. Çay ikramı var. Hediye demeyelim. Kolay gelsin. Teşekkürler. Birazdan geleceğim. <laughs> Sabah çayları, sabah kahvaltısı, akşam çorbası falan ücretsiz. Bu anlamda bu etkinlik organizasyon gerçekten güzel. Çünkü normalde hep bunlar ücretli olur bilirsiniz. Hani girersiniz, bir giriş ücreti ödersiniz. Burada da 30 lira ödeniyor. O ücreti ödedikten sonra aman işte çay içeyim para, tuvalete gideyim para, su içeyim para, çorba içeyim para, her şey paradır. Ama burada böyle güzel bir yan var. Çünkü belediye destekli bir organizasyon burası. O yüzden bu sabah çorbasıdır, sabah kahvaltısıdır, akşam çorbasıdır falan bunlar ücretsiz. O yüzden güzel. Bu tarafta Aliağa patilerinin sesi. Hayvanseverlerin bir standı var. Aliağa Motosiklet ve Bisiklet Spor Kulübü'nün bir standı var. Merhabalar. Zaten Aliağa Motosiklet Kulübü bunu organize ediyor. Bisan bir stand kurmuş. Şöyle yaklaşarak gideyim. Bisan'ın standı. Bisan bir bisiklet markası galiba diye biliyorum. Hayır, Bisan çadırı.
Bisan çadırı, evet.
Evet.
Genç motor.
Ha tamam. Tamam. Bir motosikletçi kardeşim Bisan çadırını kullanmış. Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun bir çadırını görüyoruz. Motolastiğin. Neza Motor, Engin abinin standı burada. Ama Engin abi kendisi yok. İçeri bir Afrika Twin koymuş. Engin abi derken hatırlarsınız NTB100'ü test etmiştim. Bergama Honda motosiklet. Hemen burada da yine hediyelik eşyalar vesaire gibi aksesuarlar, çantalar, işte bebekler, kıyafetler bulabileceğiniz, tahtadan oyma eşyalar bulabileceğiniz standlar var. Burası herhalde sabit standlardır diye düşünüyorum. Burada bir tane market var. Bu market içerisinde ihtiyaçlarınızı alabiliyorsunuz. Sigaranızı, atıyorum şampuanınız yok, şampuanınızı alabiliyorsunuz. Dolayısıyla şöyle çevireyim. Dolayısıyla alan olarak gerçekten başarılı bir alan. Ağaç olmaması haricinde bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, hem şehire yakın hem de burada denize girip gelip çadırınızın yanında işte sandalyenizi atıp kamp yapabileceğiniz gerçekten güzel bir alan. Ha bu arada çok önemli bir konuya değinmeyi unuttum. Festival deyince aklınıza ne gelir veya ilk aklınızdaki soru işareti nedir? Tuvalet, banyo konusu. Çünkü plaj var, çadır kuruyorsunuz, geleceksiniz burada 2-3 gün kalacaksınız. Tuvalet ve banyo eğer sıkıntıysa eziyet haline dönüşebiliyor. O yüzden onu göstereceğim. Şurada farkındaysanız 2, 4, 5, 10 tane çeşme var. Yani su ihtiyacınızı bu çeşmeden karşılayabiliyorsunuz. Hemen sol tarafa dönüyorsunuz. 2 kadın, 2 erkek tuvaleti var ama sadece bu değil bu kabin. Burada bu kabinden 3-4 tane var çevre boyunca. Vallahi ilk defa böyle bir festivalde, Afyon haricindeki bir festivalde hiç böyle tuvalet sırası beklemeden rahatlıkla girdiğim, çok fazla sayısı adeti bulunduğu için rahat ettiğim bir festival alanı. Ama ve lakin duş konusu sıkıntılı. Bu tuvaletlerde, bu kabinlerde duş yok. Sadece tuvalet. Duşu nerede alacaksınız? Az önce göstermiş olduğum plaja gideceksiniz. Denize baş atlayacaksınız. Sonra durulanacaksınız. Orada akan sularla durulanacaksınız ve böylelikle de duş işini de halletmiş olacaksınız. Hakan Canlanlı kardeşim.
Artistliğini yaparak gidiyor. Şimdi festivalde düzenlenecek olan etkinlikleri göstermeye geldi sıra. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, festivallerin vazgeçilmezi olan her festivalde gördüğümüz yavaş gitme yarışı bu festivalde de var. Gerçekten eğlenceli, güzel, keyifli yarış oluyor. Şu anda 250 cc ve altındaki motosikletlerin yavaş gitme yarışı başladı. Bu yarışta hızlı giden değil, en yavaş giden, ayaklarını yere koymayan kazanıyor. Öndeki Dio'cu kardeşim İstanbul'dan buraya gelmiş bu Dio ile birlikte. Kendisini tebrik ettik. Bakalım, evet, NK250 elendi. Geri kalan üçü devam ediyor. Bajaj Boxer'lı yaşlı abimiz ısrarla devam ediyor. Dio sanki kazanacak gibi görünüyor. Arkadaki BVS, evet, Bajaj Boxer da elendi. BVS ve Dio arasında gidiyor yarış. Dio biraz önde, BVS arkada. Bakışı en fazla yukarı kaldıran, bakışı düşürmeyen kazanacaktır. BVS kaybetmek üzereydi ve BVS kazandı. BVS kazandı. Bu güneşe rağmen, bu sıcağa rağmen yaklaşık 33-34 derecelik bir sıcak var. Rüzgar olmasa altında durulmaz. Ama katılımcılar burada bu yarışı izlemek için görmüş olduğunuz gibi toplandılar. Bajaj Dominar, Honda Integra 750 ve Super Tenere 1200. 3 kişi olarak yarışıyorlar. Üçlü bir yarış oluyor bu. Bakalım bu yarışın galibi kim olacak? Bajaj Dominar baştan elendi zaten. Integra 750 ve Tenere 1200 arasında devam ediyor. Integra da elendi ve maçı baştan kazandı Tenere 1200. Aslında bu sayılmaz. <laughs> Keyfini çıkar. <laughs> Az öncenin şampiyonu Super Tenere galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen yanında V-Strom 1000, hemen yanında CRF 250 Rally, hemen yanında da Furkan. clx 700 Heritage'da katılıyor. Aslında şey olmadı, eşit bir yarışma olmadı ama bakalım galibi kim olacak? CRF bence şampiyon olmalı bu yarışı ama elendi. Gitti. Furkan zorluyor CLX 700'de. Burada V-Strom 1000 ve Super Tenere 1200 var. Furkan en arkada kazanacak gibi görünüyor. Evet. Az öncenin şampiyonu değilmiş o Super Tenere bu arada. Bravo Furkan! Tenere elendi. V-Strom 1000 direniyor. Furkan direniyor. Az daha geride kal Furkan. <laughs> Bravo Furkan. Biraz daha geride, biraz daha geride kal. Ve Furkan kazandı. Bravo. Bravo. <laughs> Balıkesir On Riders Akhisar'a karşı, Akhisar yenildi.
Halat çekme yarışı da böyle bu şekilde devam ediyor. Bakalım başka ne etkinlikler göreceğiz. Ben de size göstermeye çalışacağım. Evet sevgili arkadaşlar. Şurada meydanda sahnenin olduğu bölgede küçük yaştaki çocuklara motosiklet eğitimi veriyorlar ve gerçekten aslında bir festivalde görmek istediğimiz özendirici, yani çocukları da teşvik edici, aileleri de teşvik edici bir etkinlik düzenleniyor. Ama ben şimdi clx 700 Sport'a bindim. Buradan çıkıyorum çünkü Cumhuriyet Meydanı diye bir yer varmış Aliağa'da. Oraya bir şey düzenleyecekler, kortej düzenleyecekler. O korteje katılacağım. Bakalım ne yapacaklar diye. Hani ne olduğunu ben de görmek istiyorum. Nasıl bir kortej olacak. O yüzden festival alanından çıktım. Şimdi bu festivalin girişine doğru gidiyorum. Hoş bulduk.
Geliyorsun.
Geliyorum.
Harikasın.
Kaç kilometre?
Ali yakın abi, 2-3 kilometre.
Tamam.
Sen korteje geleceksin sonra. Tamam, geri döndüğün zaman.
Evet, her türlü motosikletin turuncu koruma demiri olan Cross Tourer'ın bile bulunduğu, Chopper'ından, Cruiser'ından tutun da eski model motosikletlere kadar, CRF rallilere kadar, Honda Forza 250'ye kadar, Kawasaki R6'lara kadar, Honda Hornet'lara kadar her türlü motosikleti görebileceğiniz bir festival ve katılım oldu. Müthiş bir kortej, müthiş bir kortej, harika bir kortej. Baksanıza boylu boyunca böyle yolu kapladı motorcular. Harika bir görsel ya. Vallahi şahane bir görsel yani. Türk bayraklarıyla birlikte festivalin duyurusu yapılıyor bu sayede. Hem de gövde gösterisi de değil denilebilir. Aliağa'da herhalde daha önce böyle bir kortej yapılmamıştır, görülmemiştir. Evet, davullu zurnalı düğün var. Hiç buraya bakmıyorlar bile evlenenler. <laughs> Biz evleniyoruz kardeşim. Başlarım motorunuza diyorlar onlar. Evet, Atatürk heykelinin de bulunduğu bir yer. Güzel, geniş, ferah bir mekan. Güzel, very nice. Evet, Hakan Canlamlı Cumhuriyet Meydanı'nda bir gösteri yapıyor şu anda. Bütün motosikletçiler bu gösteriyi izledikten sonra vatandaşlarla birlikte tekrar festival alanına dönülecek. Kısaca size Hakan'ın performansını göstereyim.
Yine sirenler eşliğinde, kornalar eşliğinde biz buradayız. Türk motosikletçileri Aliağa'daki festivalde buluştu. Siz de görün der gibi böyle meydanlarda, sokaklarda kornalarla, siren sesleriyle sürmeye devam ediyoruz. Festivalin bir ayağı da böyleydi. Aynı ayak farklı bir şekilde bisikletlerle de yapılmış. Ben onları kaçırdım sevgili arkadaşlar. Bisiklet ayağını zaten bisikletlerle gidildiği için kaçırmam da gayet normal. Yani bu sadece motosiklet festivali değilmiş. Aynı zamanda bisiklet festivaliymiş. Ya iki teker festivali denmesinin sebebi de zaten buymuş. Akşam saatleri tam hava kararmak üzereyken çekilişlere başlandı. Buraya katılan bütün firmalar ufak tefek böyle hediyeler vermişler.
GP Kompozit Faruk Üstün motosikletine uygun.
Hem çekiliş sonuçlarına bakıyorlar hem de
GP Kompozit Faruk Üstündoğa'dan tur camı gidiyor. Bakalım kime gidiyor? 717 Süleyman Özcan. 676 numara. Dördüncü aküyü kazanan.
Oktay Motor'dan 10 adet Alpinestars eldiven hediyesi varmış. Şu anda Oktay abi sahnede.
267 numara Hüseyin Yetişen.
Evet, dün akşam çılgınlar gibi, deliler gibi eğlenilen alanın, sahnenin bulunduğu alanın şu anda boşaltılmış olduğunu görüyorsunuz ki klasiktir. Motosiklet festivallerinde pazar günü festival dahilinde değildir. Pazar günü kalkanlar, uyananlar, çadırını toplayanlar direkt kalkar ve devam ederler, giderler. Şimdi buna alışkınız ama geldik aslında festivalin en güzel, en iyi tarafına. Çünkü ben festival değerlendirmeyi gerçekten çok seviyorum. Çok keyif alıyorum değerlendirme yaparken. Eleştirmeyi de seviyorum aslında ama eleştirmeden önce yaşatmış olduğu ilklerden dolayı öncelikle tebrik etmek gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü 2 yıl aradan sonra düzenlenen en büyük festivallerden birincisi buydu. Aliağa İkiteker Festivali. Aynı zamanda Aliağa'da düzenlenmiş ilk festivaldi.
Bu açıdan ilkleri barındırıyordu. Şu açıdan da ilkleri barındırıyordu. İlk defa bir festivalde katılımcılara ücretsiz çay, ücretsiz çorba, ücretsiz kahvaltı verildiğine şahit oldum. Dolayısıyla bu açıdan da gerçekten ilkti. Çünkü ben çok iyi hatırlıyorum. Bundan 2 sene önce birkaç tane festivale gittiğimde hani bir yerde bir çay ikramı olduğunda bakın burada çay ikram ediyorlar ne kadar güzel bir stand falan diye. Hatta Hero'nun tırını gördüm, şimdi orada hatırladım. Hero'da çay veriyorlar falan diye anlatıyordum. Ama burada festivale katılan bütün katılımcılara ücretsiz çay, ücretsiz kahvaltı, ücretsiz çorba gibi şeyler gördüm. Dolayısıyla bu açıdan da böyle ilkleri yaşattığı için tebrik etmek lazım. Bunun haricinde emek veren bir sürü insan olduğunu gördüm. Çok fazla emek harcandığını gördüm. Çok uzun süredir üzerinde çalışılan bir festival olduğunu gördüm. Bu gerçekten takdire şayan. Arasında bu emek verenler arasında benim de tanıdıklarım, arkadaşlarım var. Dolayısıyla hepsinin emeğinden dolayı, isteklerinden, şevklerinden dolayı, böyle bir festivali organize etmelerinden dolayı tebrik ediyorum. Bunu bir kere cebe koyalım eleştiriye gelmeden önce. Ama eleştiri olacak abi. Niye? Çünkü hiçbir şey eksiksiz değildir. Hiçbir insan eksiksiz değildir. Hatasız kul olmaz gibi cümlelerden yola çıkarak eleştirilerimi şöyle sıralayayım. Çok acemice bir festivalde. Yani bu kadar uzun süre çalışılmasına rağmen, bu kadar emek sarf edilmesine rağmen acemilikleri çok sık görebileceğiniz bir festivaldi. Sebebi birincisinin düzenlenmesi. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olduğunda bu acemilikleri bir daha görmeyeceğimizden kesinlikle eminim. Ama neydi o acemilikler diyeceksiniz. Hadi hani örnek ver diyeceksiniz. Yani sahne kurulum yerinden tutun da kamp alanlarına kadar şey konusunda, planlama konusunda çok acemilikler vardı. Bir kere ta İstanbul'dan, Ankara'dan buraya gelmiş olan bu stand sahipleri bu sahnenin etrafında kuruldular ama burada insan yoktu bütün gün boyunca. İnsanlar kamp alanındaydı. Güneş de olunca, rüzgar da olunca buraya hani satış yapmak, ticaret yapmak, ne bileyim reklamını, tanıtımını yapmak için gelmiş olan birçok firma insanları göremeyince dediler ki yani kimse yok. Ama halbuki çok katılımcı vardı. Yani şöyle söyleyeyim, 1500-2000 katılımcı olmuştur bence. Bayağı kalabalıktı. Buna rağmen bunu söylüyorum. O yüzden planlama hatası vardı. Bu sahnenin veya bütün standların planlamasını çok iyi çalışmaları gerekirdi. Bu konuda eksikliği gördüm. İkincisi, hem rüzgardan dolayı hem de hava sıcaklığından dolayı birçok planlamaya uymadılar. Yani saat 13'te şu etkinlik var denildiğinde ben o 13'te o etkinliği görmedim. İşte 15'te şu var denildiğinde başka bir etkinlik olduğunu gördüm. Veya etkinlikleri yaparken peş peşe ardı ardına getirirken o acemilikleri orada gözlemleyebildim ki doğal bunlar. Hani eleştirmek için bunları söylemiyorum. Yani bu kadar fazla insanın katılmış olduğu böyle büyük bir organizasyonda tabii ki aksaklıklar olabilir ama ben ona dikkat ediyorum abi. Planlamada yazdıysan o saatte o olacak. Çünkü basın tarafıyla da bakıyorum ya, ben basın olarak o saatte ona hazırlanıyorum. Gidiyorum abi, öyle bir şey yok gibi. Bu ikincisiydi. Bunun haricinde bak tuvaletler ve tuvaletler gerçekten yeterli miydi bence. Yani çünkü 3-4 yerde kabinler halinde ikişer ikişer tuvaletler vardı ama çok özür dileyerek söylüyorum. Gerçekten canı gönülden özür dileyerek söylüyorum. Ya tuvaletin duvarına sıçmışlar ya. <laughs> Abi tuvaletin duvarına sıçmak nedir ya?
Benim gittiğim tuvaletin duvarında bok gördüm abi. La böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir haysiyetsizlik, onursuzluk olabilir mi ya? Yine aynı şekilde yerlerde de çöpleri görüyorum ama en azından Kocaeli'deki, Kerpe'deki şey kadar değil, festival kadar değil. Burası biraz daha hani kendini bilen motorcuların katıldığı bir festival gibi görünüyordu ama arada çok apaçiler de vardı. Onlara çok kızıyorum. Bu Red Line'e sokanlar falan, salak salak hareketler yapanlar da vardı. Bunun haricinde emeği geçenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel festivaldi ve biz festivale katılmayı özlemişiz abi. Bol bol festival olsun gidelim istiyoruz. Eksiklikleri de tamamlarsa Aliağa'da düzenlenen iki teker motosiklet festivali ki bisiklet de içerisindeydi. İlerleyen yıllarda en iyi festival olmaya bence aday bir festival. Bu arada belediye başkanına da teşekkür ederim. Tek tek çadırları, kampları, bu gelen katılımcıları tek tek dolaştı, teşekkür etti ve elini sıktı. Böyle bir belediye başkanına sahip olduğu için Aliağalılar bence çok şanslılar. Çok fazla uzatmayayım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size bu festivali anlatabilmişimdir. Eğer seneye tekrar düzenlenirse Aliağa İki Teker Motosiklet Festivali nasıl? En azından kafanızda belki bir fikir oluşmuştur. Hoşça kalın. Ben kaçar.